Selamlar arkadaşlar. Yine de abi. Evet arkadaşlar. He.
Film çektiler orada.
He. Arkadaşlar size bir film sahnesi. Burada film sahnesi çekiliyor. Oh. Arkadaşlar basık motorla gezilmiyor ya. Altını çok vuruyor. Her yerde bir altını vuruyor. Her yerde bir altını vuruyor.
Arkadaşlar bizim motorun direksiyon çapı geniş olduğu için aralara fazla giremiyor. Aynalara falan çarpıyor.
Yollara el sallıyorum bana.
Küfür etme abi, telif yiyor. Kaza mı var, ne var ya, böyle trafik var. Şöyle sağdan kaçacak ya. Bir E5'e çıksak iyiyiz ya. Abo. Ben de diyorum ki bütün motorcular niye durdu?
Evet arkadaşlar, çarşıda bir ufak işimiz vardı. Onu yaptık. Şimdi eve doğru gidiyoruz.
Ne oldu lan bu? Bayıldı mı?
Evet arkadaşlar. Bu kavşağı da döndükten sonra trafik bitiyor gibi bir şey. Oo, karşı şeritte de çok trafik var ya.
Ha?
Karşı şeritte de çok trafik var. Açayım abi. Açayım mı?
İyi iyi.
Abi abi, motor alacaksan aklın varsa düşürme. Bak ben aldım motoru bastım. Bak her köşe başında her tümsekte altını vuruyor.
Kılıf mı alayım?
Bak. Bak vurdu. Yani bak Adana'nın yollarında vuruyor. O yüzden yüksek motor alacaksan da, bu tarzda motor alacaksan da basma. Bak bu benim üçüncü sakal. Yani 600 TL'den 6 12 18, yani 1800 lira para çöpe attım yani. Ha, şimdi diyeceksin yükselt geri diyeceksin. Bunu orijinal şeyini sattım. Orijinal parçası gitti yani bende.
Burada da film seti var. Bu Acıbadem Hastanesi burası. Önünde film seti çekiliyor. Çarşıda film seti çekiliyor. Arkadaşlar size film setlerini de göstermiş oluyoruz bu arada. Ya ben de başka bir şey de yapamam ya. Ben motorla yaparım anca ya. Çukuru gördün mü abi? Bak. Arkadaşlar E5'ten ben bilerek gitmedim. Çünkü E5'te çok trafik var. Trafiğin olmasında sıkıntı yok. Yani trafik dedim çevirme gibi trafik değil. Öyle bir şey de olsa zaten ehliyetim, muayenem, sigortam, ekipmanlar falan her şey tam bende. Eksik yok. Ama
Eldiven yok.
abi ama onda da benim bir nedenim var yani ya. Kazada eldivenim yırtıldı benim.
<laughs> Niye çaktırıyorsun ki desene.
Niye çaktırıyorsun ki? Onda da eldivenim parçalandı. Ekipmanları yeniden dizince para kalmadı eldivene.
Adamlar diyecek ki ne parayı Sahipsiz benden birinden eldiven hediye mi istiyor?
Hı.
Hediye çarptı.
Yemin mi ettin artık? Arkadaşlar. Bak buranın asfaltına çok güvenmeyin. Görüyorsunuz çünkü bir burası var. İki buranın asfaltı çok kaygan. Birçok motorcu, birçok araba burada kayıp kayıp kaldırıma çıktı. Kayıp kayıp kaldırıma çıktı arkadaşlar. O yüzden oranın asfaltına çok hızlı girmeyin.
Arkadaşlar bir gün buraya gelip teker falan yapacağım ya. Trafiğe kapalı alan, boş tarla. Burası yol, yan tarafta tarla. O tarlada teker falan videosu getirmeyi düşünüyorum. Ben trafikte trafik tehlikeye atacak hareketler yapmayı sevmiyorum o yüzden. Arkadaşlar motor al. Sonra dön, kazada ekipmanlar gitsin. Ekipman al. Bu sefer para kalmadı. <laughs> Abi para kalmadı bu sefer. Motor al, ekipman al falan, para kalmadı. <laughs> Ah mis, plaka yok. Geç anca. Kask yok, plaka yok.
Onları serbest.
Dört çukur. Orada ise yıkım var. Adama da yazık oluyor. Yıkıyor araba, tekrardan toz oluyor. Yıkıyor araba, tekrardan toz oluyor. Evet arkadaşlar. Parçayı verelim ve burada da bir videonun sonuna gelelim. Görüşürüz, bay bay.
Bir tanesine bak.